It's time to start enjoying everyday life.
Birazdan Joyce geçmişinize rağmen nasıl ilerleyeceğinizi öğretiyor.
Siz kuyruk değil baştasınız, altta değil üsttesiniz. Tanrı sizin için iyi bir hayat tasarlar ve şu anda ne noktada olursanız olun o noktada kalmak zorunda değilsiniz, ilerleyebilirsiniz.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Düşüncelerimizi dikkatle seçip şeytanın beynimizi bir çöplük olarak kullanmasına izin vermeyi ne zaman durduracağız? Çöp içeri, çöp dışarı. Bir kale düşmanın egemen olduğu bir alandır ve şeytan kendinize, Tanrı'ya, yemeğe, paraya, herhangi bir düşünce alanına karşı tavrınız üzerinde egemense o yerde egemendir. Çikolatadan ısırık aldığınız her sefer bütün paketi bitirmek zorunda değilsiniz. Ama şeytan ne diyor? Tek bir bisküvi yenmez canım, bir tane yiyorsan on iki tane yemen gerekiyor. Hayır gerekmiyor, hayır gerekmiyor, gerekmiyor. Sizde öz denetim ruhu var ve kurabiyeden bir ısırık alabilirsiniz, iki ısırık alabilirsiniz, bir kurabiye yiyebilirsiniz ya da hiç kurabiye yemeyebilirsiniz. Çünkü Tanrı ruhu içinizdedir. Şeytan der ki, sen sigarayı asla bırakamayacaksın. Bu bağımlılığı aşamazsın. Asla tatlıdan vazgeçemezsin. Asla kilo vermeyeceksin, asla iyileşemeyeceksin, asla sağlıklı olamayacaksın, asla paran olmayacak. Siz ağzınızı açıp şeytan sen bir yalancısın ve artık benden çalmana izin vermeyeceğim senin diyene kadar kimse size yardım edemez. Hadi ama. Sizin kanla satın alınmış bir mirasınız var. İsa Mesih'le ortak mirasçısınız. Siz kuyruk değil baştasınız, altta değil üsttesiniz. Tanrı sizin için iyi bir hayat tasarlar ve şu anda ne noktada olursanız olun o noktada kalmak zorunda değilsiniz, İlerleyebilirsiniz.
Yuhanna sekiz otuz bir otuz iki der ki, sözüme bağlı kalırsanız öğrencilerim olursunuz ve gerçeği bilirsiniz. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Tanrı sözü bir ayna gibidir. İkinci Korintliler üç on sekizde bunu söyler. Söze bakmak aynaya bakmak gibidir. Burada kocaman bir boy aynası olduğunu hayal edin ve bu kitabın ayna olduğunu da hep birlikte hayal edeceğiz. Bir kadın günde kaç defa aynaya bakıp saçının görünüşünü kontrol eder? Yüzünüzde bir pislik olabilir ve siz aynaya bakmadığınız sürece de bunu göremezsiniz. Sonra utanırsınız. Ay bütün gündür böyle geziyorum, farkında bile değildim, ben rezil oldum dersiniz. Aynaya bakana kadar nasıl göründüğümüzü bilemeyiz. Kıyafetimiz iyi mi görünüyor, kötü mü bilemiyoruz. Aksi bir şey var mı bilmiyoruz. Saçımız düzgün mü bilmiyoruz. Makyajımız akmış mı bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Aynaya bakana kadar hiçbir şey bilmiyoruz. Tanrı sözünün aynasına bakana kadar da nasıl bir hayat sürdürdüğümüzü bilmiyoruz. Unutmayın. Bu yüzden devamlı sözü okumalıyız. Beş yıl önce iyi bir tutuma sahip olmuş olup sözü devamlı okumadığımız için o iyi tutumun değerini unutup kötü bir tutuma kayabiliriz. Bugün öğrettiklerim ayaklarınızı yerden kesen yeni bilgiler olmayacaktır. Bunu geçmişte beş yüz defa duymuş olmanız inanın şu anda benim umurumda değil. Yine duyacaksınız. Çünkü bazı şeyleri defalarca, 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 defalarca duymanız gerekebilir. Benim hakkımda iyi bir vaazın olması gerek ve siz duymak istemeseniz bile ben kendime vaaz edeceğim. Buraya bakıyorum ve İsa'nın kanı aracılığıyla Tanrı'yla barıştığımı öğreniyorum. Buraya bakıyorum ve mahkumiyet altında yaşamam gerekmediğini, günahlarımın tövbe ve itiraf aracılığıyla bağışlandığını öğreniyorum. Kutsal kitabınızı sevmelisiniz. Sözü sevmelisiniz. Hristiyan öğretiş kasetleri ve kitaplara, C D'lere sahip olmalısınız. Bu nasıl kendinize yemek veriyorsanız aynı şekilde kendinize Tanrı'nın sözünü vermeniz demektir. Bir hamburger veya hot dog almak için uğraştığımız ve para harcadığımız kadar bunu söze harcarsak o zaman iyi durumda olmuşuz demektir. Bunu unutmayalım. Bazıları buraya gelmek istedi ama iki saatlik yolu çekmek istemedi. Oysa sizin canınız tatlı çekse onu bulmak için bütün kente dolaşırsınız. İnsanların bu tembel tutumu beni bıktırıyor. Hadi geldim, bereketle beni. Luka dördüncü bölüme bakalım.
Tanrı sözüne ve hayatınızda Tanrı'nın varlığına susamalısınız. Ilık olmayın ve asla Tanrı'dan daha fazlasını isteyemeyecek kadar ruhsal açıdan tok olmayın. Luka dörde bir. Kutsal ruhla dolu olarak Şeria ırmağından dönen İsa, ruhun yönlendirmesiyle çölde dolaştırılarak kırk gün iblis tarafından denendi. O günlerde hiçbir şey yemedi. Dolayısıyla bu süre sonunda acıktı. Daha fazla ilerlemeden şunu görmenizi istiyorum. Bir şeytan ona saldırdığında İsa kutsal ruhu izliyordu. Şeytan iki durumda sizin ardınızdan gelir. Doğru bir şey yaptığınızda, yanlış bir şey yaptığınızda. <laughs> Bazen hangisi olduğunu çözmek zordur. Bu yüzden ben her zaman şöyle derim önce: Rab, yanlış bir şey yapıyorsam, bir kapı açtıysan bana göster. Ama uzun zaman önce hayatımda bir problem varsa demek ki yeterince imanım yok ya da şeytana kapı açtım. Bu yüzden düşünmeyi bıraktım. Şeytan doğrulara saldırır. Kutsal kitap doğruların zulüm göreceğini söyler. İsa kutsal ruhu izliyordu ve şeytan ona saldırdı. Şunu da fark edin ki şeytan İsa'ya saldırdığında zayıf ve yorgundu. Hadi kilise, bu sabahki televizyon programımı izlemenizi dilerdim. Çünkü orada Hristiyanların hayatında dengenin olmasının ve yeterince dinlenmelerinin ne kadar önemli olduğu hakkında konuştuk. Bu sağlığınız için önemli. Ama aynı zamanda bedeniniz ve duygularınız yıpranmışsa şeytana karşı durmanız zorlaşacağı için önemlidir. İnsanların altında yaşadıkları streslerin hepsi şeytandan gelir. İnsanların bize yedi gün yirmi dört saat boyunca ulaşabileceği bir konumda olmamalıyız. Yarım saatliğine dışarı çıktığımızda cep telefonumuzu evde unuttuğumuzu fark ettiğimizde paniğe kapılmamamız gerekiyor. Ya da sabahın üçünde tuvalete kalktığımız sırada maillerimize bakıyor olmamamız gerekiyor. Çünkü ayrıntıya girmeyeceğim. Ama siz benim ne demek istediğimi çok iyi anladınız. <laughs> Bakın, insanlara kendilerine bakmasını öğretmeliyiz. Bedeniniz içinizde yaşadığınız evdir. Ve siz onu mahvederseniz o zaman sizin evden ayrılmanız gerekecektir.
Bir yere gidip başka bir tane ısmarlayamazsınız. Tek şansınız var ve eğer bunu mahvederseniz güle güle. Sırf o değil, bir imanlı olarak bedeniniz aynı zamanda kutsal ruhun tapınağıdır. Tanrı sizde çalışıyor. Sizin aracılığınızla çalışmak istiyor ama sağlığınızı ve bedeninizi mahvederseniz sizin aracılığınızla bir şey yapamaz. Yani kendinize haksızlık ediyorsunuz ve ona haksızlık ediyorsunuz. Pek çok kişinin kendine bakmamasının sebebi kendilerine karşı kötü bir tutumları olmasındandır. Kendilerine bakmak için yapmaları gereken şeyleri yapmaya layık olmadıklarını düşündüklerindendir. Bu söylediklerim belki herkes için değil ama bence pek çok kişi sadece iş, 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 iş için yaratıldığını sanıyor. Çünkü insanların sizin yanınızda mutlu oldukları tek zaman siz çalışırkenki zamanlardır. Bu yüzden şeytan sizi hayattan keyif almanın günah olduğuna ikna etmiş oldu. Yuhanna onu onu okumalısınız. İsa dedi ki ben siz yaşama, bol yaşama sahip olasınız diye geldim. Ve biliyor musunuz ben şu an çalışıyorum ama bundan keyif alıyorum. Bunu severek yapıyorum. Amin. Şeytan ona saldırdığında İsa kutsal ruhu izliyor. Şeytan ona zayıf ve yorgunken saldırdı. Şeytanın yaptığı ilk şey, buna bayılıyorum. Dikkatli dinleyin. Şeytanın yaptığı ilk şey İsa'nın kimliğinden şüphe etmesini sağlamaya çalışmaktı. Bakın, Luka dörde üç tam da bunun üzerinedir. İblis ona, Tanrı'nın oğluysan, hiç şeytan size sen kurtulduysan neden böyle davranıyorsun? Tanrı seni seviyorsa neden bu sorunların var? Dedi mi? Ne yapıyor bu şekilde? Kimliğinize saldırıyor. Mesih'te kim olduğunuza saldırıyor. Çünkü biliyor ki özgüveninizi alabilirse hayatınızı alabilir. İsa'nın kanı aracılığıyla Tanrı'yla barıştığınızı bilmeniz gerekiyor. Meshedildiğinizi bilmeniz gerekiyor. Ve şeytan, şeytan düşüncelerinize saldırdığında bunu söylemeye istekli olmalısınız. Sadece kimliğini sorgulamasını sağlamaya çalışmadı. Ayrıca İsa'nın Tanrı'nın esinlemediği bir şey yapmasını sağlamaya çalıştı. Ve bu da zaten bizim karşılaştığımız şey. Şimdi bunu dinleyin. Luka dörde üç. İblis ona Tanrı'nın oğluysan şu taşa söyle ekmek olsun dedi. Hayatımızda ne kadar çok defa kutsal kitabın benliğin işleri olarak adlandırdığı şeye doğru ayartılıyoruz. Ah, ben ne yapacağımı biliyorum.
Benim bir fikrim var, biliyorum. Ben biliyorum. Bu Joyce Meyer kitaplarından birini alayım, altını çizeyim ve kocamın okuması gerektiği sayfada onun göreceği yerde açık bırakayım. <laughs> O evdeyken vaaz kasetlerinin sesini sonuna kadar açayım. <laughs> Sorunlarımızı gidermek adına bir sürü yol deniyoruz. Ne yapacağımı biliyorum, biliyorum. Ne yapıyoruz peki? Şunu denemekle, bunu denemekle, onu denemekle kendimizi yıpratıyoruz. Deniyoruz, deniyoruz, deniyoruz ve yıpranıyoruz ve kriz geçiriyoruz. Sonunda Tanrı'ya gidiyoruz. Ve Tanrı'ya diyoruz ki ben yapabileceğim her şeyi yaptım. Artık ne yapacağımı bilmem. <laughs> Arkadaşlarınıza gidiyorsunuz ve yapabileceğim her şeyi yaptım. Artık sadece dua edebilirim diyorsunuz. Hmm. <laughs> Ne kadar zavallı bir durum değil mi? Bazen zavallı değil miyiz zaten? İlk savunma silahımız daima dua olmalıdır oysa. Her şeyden önce dua etmeliyiz. Ve Tanrı bir şey yapmamızı istiyorsa onu aradığımız için bunu gösterecektir. Ama bir şey yaptıktan sonra dua etmek tam tersini yapar. Rab ben şunu yapacağım, işe yaramasını sağla. Rab şimdi bunu yapıyorum. Lütfen bunun işe yaramasını sağla. Yani ben yapayım, sen işe yaramasını sağla. Üçüncü ayette diyor ki şeytan İsa'ya şöyle dedi. Aklına düşünceler koydu. Şeytan bizimle bu şekilde konuşur. Aklımıza düşünceler yerleştirir. Ama dördüncü ayet bence süper. Biliyorum siz de seveceksiniz. İsa şöyle yazılmıştır diye karşılık verdi. Ne yazılmış olduğunu bilmeseydi başı dertte olurdu. Sonra iblis İsa'yı yükseklere çıkararak bir anda ona dünyanın bütün ülkelerini gösterdi. Bana taparsan hepsi senin olacak dedi. Şeytanın aklımızla oynamak için yaptığı bir diğer şey sahip olmadığımız bütün şeyleri göstermek ve küçük tavizler vermeye dürtmektir. Herkes yapıyor. Hani, hani patronun benden istediği şey belki yüzde yüz dürüst değil biliyorum ama herkes yapıyor. O kadar büyük bir mesele değil. Ve şeytan da diyor ki zaten bu küçük şeyi yaparsan o terfiyi de kaparsın ve kiliseye verecek daha fazla paran olur. Sizce şeytan böyle bir şey demez mi? Tanrı'ya daha fazla para verebileceğinizi söyleyerek daha fazla paraya sahip olmanız için sizi taviz vermeye itmeye çalışmaz mı? Bunu yapmaz mı şeytan?
Yani insanlar Tanrı'ya daha fazla para verebilmek, piyangoyu kazanmak için dua ediyor. Bu iyi güzel de cebinde olandan vermeye başlasana önce. Çünkü bunu vermiyorsan piyangoyu kazandığın zaman da vermeyeceksin. Bütün o piyangoları alanlar, kumarda kazananlar, paralarının bir kısmını alıp Tanrı'nın egemenliği için kullansa, düşünsenize bizim için ne harika olurdu. Mektuplar gelmeye başlayacak şimdi biliyorum, gelsin. Biliyorum çünkü böyle konuştuğumda hep mektuplar geliyor, gelsin. Şimdi bu konuya girmeye zamanım yok, boş verin. Şeytan diyor ki buna sahip olabilirsin. Şuna sahip olabilirsin. Birazcık taviz versen bunlara sahip olabilirsin. Bu yalanları duymuyor musunuz? Vicdanımıza karşı gelen bu şeylere karşı savaşmayı bir bıraksak hayatımız ne kadar iyi olurdu. Bildiğiniz herkesin o şeyi yapması benim umurumda değil. Sizin esenliğiniz yoksa yapmayın. Tanıdığınız herkes yapıyorsa, önderiniz yapıyorsa, dua önderi yapıyorsa, kim yapıyorsa yapsın. Sizin esenliğiniz yoksa eğer onları yargılamayın. Ama sizin esenliğiniz yoksa da yapmayın. <laughs> Sanki biraz mutlu gibisiniz ama karar veremediniz. Amin. Düşünmeniz gerek sanırım. Hmm. Hmm. Şeytan bütün bu güç ve yetkiyi tek bir şey karşılığında verecekti. Bana bir kerecik tapınırsan, bir kerecik. Bir şekilde şeytan hepimizin her gün ona boyun eğmemizi sağlamaya çalışıyor. Bir şekilde. Eğer bütün metni okursanız göreceksiniz şeytan ikinci defa İsa'nın kimliğine saldırıyor. Tanrı'nın oğluysan, hadi şimdi kendini buradan kurtar. Şeytan İsa'ya bir şey dediği her sefer İsa ona cevap verdi. Şöyle yazılmıştır, şöyle yazılmıştır, şöyle yazılmıştır. Biliyor musunuz? Şeytana karşı konuşmaya başlarsanız çok iyi edersiniz çünkü o yaşıyor. Hadi ama. Bu aralar popüler olan bir, bir tür inanç sistemi var. İnsanlar Tanrı'ya inanıyor ama şeytan ya da cehenneme inanmıyor. Aman ne güzel değil mi? <laughs> <laughs> Cehenneme inanmıyorum. Ama gitmene engel değil ki. Ah, teşekkürler İsa. İsa'nın yanlış bir şekilde düşünmesini istedi. Bunun için de onun aklına yalanlar soktu. Aynısını bizimle deniyor. Bu ayetlerde en çok sevdiğim şeytanın her bir yalanından sonra İsa'nın şöyle yazılmıştır dediğini söylemesi. Ona cevap vermeden oturup üç gün bekleyip düşünmedi. Şeytan İsa'ya dedi, İsa şeytana dedi, şeytan İsa'ya dedi. İsa şeytana dedi. Birinci Petrus beşe dokuz şeytana karşı direnmemiz gerektiğini söylüyor. Bence bu harika. Yıllar önce bunun ne kadar ama ne kadar önemli olduğunu fark ettim. Şeytana karşı direnmeliyiz. Eskiden kendime acırdım. Böyle bir sorunum vardı. Şeytan ne zaman kendine acıma daveti gönderse ben o daveti kabul ederdim. Bana sık sık özel davetler gönderirdi. Ve Tanrı kendime acımamla ilgili bana konuşmaya ve öğretmeye başladı. Aynı anda kendine acıyıp güçlü olamazsın. Her istediğin olmayınca oturup kendine acımaktan vazgeçmelisin artık. Bu demek değil ki. Biliyorum bazen insanlar yanlış şeyler yapıyor ama bu onların haklı olduğunu, benim de haksız olduğumu göstermiyor. Yani sadece dedi ki insanlar sana doğru davranmadığında, istediğin olmadığında, istediğini alamadığında kendine acımayı bırak. Kendine acımayı bırakmalısın çünkü kendine acıyacaksan bunu aşma gücün olmayacaktır. Tanrı'dan duyduğumun farkındaydım ama biliyor musunuz ben acınmaya bağımlıydım. Evet, kendimize acımayı severiz. Tanrı'nın benimle konuşmaya başladığı zamanı çok iyi hatırlıyorum. Dev bir seyahatten eve gelirdi ve ben golf oynayacağım derdi. Bu benim için sorun olurdu. Artık onu bu konuda teşvik ediyorum çünkü otuz dokuz yıllık evlilikte böyle şeyler olabiliyor. Durum değişiyor. Artık onu eskisi kadar sevmediğimden değil, bu durumlara farklı bakmaya başladığımdan, eskiden tartıştığımız şeyleri düşününce artık hayret ediyorum. Nasıl o konuda tartışırdık? Ben buna inanamıyorum. O kadar çok kızardım ki hem kendime bütün gün acırdım hem de ona. Gidip bu seminerleri yapardım ve eve döndüğümde bütün Baal peygamberlerini yenmiş İlyas gibi çöldeki bir ağacın altına saklanıp ölmek isterdim orada. Perşembe, cuma, cumartesi. O günlerde harika vaiz olurdum. Sonra Pazar öğleden sonra pazartesi Dave benimle ilgilenmediği için, gidip golf oynadığı için kendime acır, evde oturup durmadan ağlar. Ah, ben, ben tüm hafta sonu çalıştım kimse ama hiç kimse benim için bir şey yapmıyor. Herkes benden alıyor ama aslında ben kimsenin umurumda değilim. Ben, ben çok fenayım. Ah, kötüyüm. Sizce Tanrı bundan etkileniyor mu? Tanrı bundan etkilenmiyor. Tek gram etkilenmiyor ama şeytan etkileniyor. Hayatımızda şeytanın işlemesi için kapıyı kocaman açar bu tutum. Ve size söyleyeyim, bu mücadele çok zordur. Kendinize acımak isteyebilirsiniz ama bu şeytandan gelen bir duygu. Tanrı'dan gelen bir duygu değil. Eğer kendinize yardım edecek bir şey yapmazsanız, duydunuz mu? Kendinize yardım edecek bir şey yapmazsanız kimse size yardım etmez. Kimse size yardım etmiyor diye de oturup öfkelenmeyin. Ay keşke biri benim için bir şey yapsa. Bizim Davut gibi olmamız gerek. Davut kendini Rab'be teşvik etti.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.